Herkese merhaba arkadaşlar, Frekans'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uygun fiyatlı bir SSD inceleyeceğiz. Kingston'ın SSDNow KC400 modelli 256 GB kapasiteye sahip SSD'sini inceleyeceğiz. İncelemeye başlamadan önce tasarımına yakından bakalım. Tasarım bakımından Kingston'ın zenginliğiyle donatılmış SSD'miz, teknik detay bakımından da 550 MB okuma, 540 MB da yazma hızlarıyla karşımıza çıkıyor. Özellikle dikkatimi çeken bir noktadan bahsetmek istiyorum. 512 GB'lık versiyonuna nazaran IOPS değerleri daha yüksek. O yüzden 256 GB'lık versiyonu tercih etmek daha uygun gözüktü. Bu hususta kutu içeriği bakımından da gayet zengin olduğunu belirtmek istiyorum. Kutu içeriği bakımından beraberinde ekstra harici bir şekilde taşımamıza yarayan bir kutu geliyor. SSD'nin beraberinde gelen USB 2.0 hızlarında çalışmaya müsait olan bu kutu sayesinde hem laptopta hem de dışarıda arkadaşlarımızın yanına gittiğimiz zaman SSD'deki bilgilerimizi de yanımızda taşıyabileceğiz ve aktarım bakımından da daha hızlı bir çözüm olmuş diyebileceğim ama diyemiyorum çünkü USB 3.0 olmasını isterdim. Yine de taşınabilirlik anlamında iyi düşünülmüş. Zaten dışarıda sadece bu box'ı satın almak istediğiniz zaman 50 ile 100 TL arası bir fiyat vermeniz gerekebiliyor. Bu bakımdan gayet uygun fiyatlı gözüktü. Beraberinde plakamız geliyor. 3.5'luk slotlara da rahatlıkla yerleştirebiliriz. SATA kablomuz da çıkmakta içerisinde. Tasarım bakımından gayet donanımlı, kutu içeriği bakımından da zengin bir ürün olmuş. KC400 sınıf bakımından da hem gaming hem de gündelik kullanım avantajına sahip bir yapıda. O yüzden de uygun fiyatlı olarak karşımıza çıkmakta. Bu hususta sistem değerlendirmesi ve performansı gibi deneyimleri de sizlere aktarmak istiyorum. Sistemimiz şu anda Windows 10. Sistemde herhangi bir sıkıntıya rastlamadım. Gayet akıcı, oyunlarda takılma olmadan rahatlıkla işlevini yerine getirebiliyor. Bunun dışında değerlere baktığımda şunları fark ettim. 550 MB'lık okuma değerlerine çoğu zaman çıkamasa da 500-530 gibi yüksek değerlerde kalabiliyor. Nokta belirtilen değerlere tam anlamıyla erişemese de gündelik kullanımda bunu zaten fark etmiyorsunuz. 5 GB'lık bir dosya kopyalama gereği duydum. Bu hususta 13 saniyelik bir kısımda okuma değerlerini yansıtabilirken yazma kısmında ise 15 saniyelik bir süre zarfında 5 GB'lık dosyayı da yazabildim.
Bu hususta performansına baktığımda IOPS değerlerinde gerçekten yeterli olduğunu, 512 GB'lık versiyonuna nazaran da etkisini gösterebildiğini söylemek isterim. Eğer uygun fiyatlı bir bilgisayar toplamaya karar verirseniz, oyun odaklı ve gündelik kullanımlarda işinize fazlasıyla yarayabilecek bir bilgisayar topladığınızda sisteminize rahatlıkla ekleyebilirsiniz. Zaten geçtiğimiz günlerde bir sistem toplamıştık. KC400'ü koymayı uygun buldum. Aynı zamanda istediğim zaman söküp yanımda da taşıyabiliyorum. Bu hususta gerçekten kolaylaştırıcı bir çözüm olmuş. Akranlarına nazaran performans kısmında birazcık geride kalsa da genel kullanım anlamında, aynı zamanda zenginlik anlamında da bir tık öne geçmeyi başarıyor. Bu hususta bilgilerimi, deneyimlerimi sizlere aktardım. Bugünlük de videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Paylaşmayı ve destek olmayı unutmayın.